Yunanistan'daki parlamento seçimlerini Avrupa Birliği ve IMF'nin ağır kemer sıkma önlemleri dayatan kurtarma paketine sadık kalacağını söyleyen Yeni Demokrasi Partisi kazandı. Bu sonuçla hem Euro'nun dağılmasından endişe eden Avrupalı liderler hem de piyasalar rahat bir nefes aldı. Yeni Demokrasi Partisi'nin sosyalistlerle koalisyon kurması bekleniyor. Ancak kurtarma paketine karşı çıkan partilerin güçlü bir muhalefet cephesi haline gelmesi nedeniyle hükümetin işinin hiç de kolay olmayacağı belirtiliyor.
Atina'da sevinç gösterileri. Kalabalık Yunanistan'ın Euro'da kalacağını söyleyen partinin zaferini kutluyor. Birçoklarına göre aslında bu, Euro'da kalıp kalmamanın oylandığı bir seçimdi. Euro'nun dağılmasından endişe eden Avrupalı liderlerin kaygıyla izlediği seçimi, Avrupa Birliği ve IMF'nin ağır kemer sıkma koşulları dayatan kurtarma paketine bağlı kalacağını duyuran Merkez Sağ Yeni Demokrasi Partisi kazandı. Parti, kurtarma paketine karşı kampanya yürüten Sol İttifakı az farkla geçti.
Today the Greek people express their will
Bugün Yunan halkı Euro'da kalmak ve Euro bölgesinin ayrılmaz bir parçası olmak istediğini ortaya koydu.
to stay anchored with the euro, remain an integral part of the Eurozone.
Samaras genel anlamda kurtarma paketini desteklemesine rağmen bazı değişiklikler istiyor. Seçimlerden ikinci olarak çıkan ve anlaşmayı yırtıp atacağım diyen Syriza'nın lideri Alexis Tsipras ise mücadeleye devam edeceklerini söylüyor. Birçok gözlemciye göre Syriza kazansaydı Yunanistan'ın Euro'dan çıkması ihtimali artacaktı. Samaras önümüzdeki birkaç gün içinde kendi ifadesiyle Euro yanlısı bir ulusal birlik hükümeti kurmak için diğer partilerle görüşmeler yürütecek. Koalisyonun sosyalistlerle kurulma ihtimali ağır basıyor ama yeni hükümetin işi kolay olmayacak.
Well, it will be stable only if it convinces the Greek electorate that it has a very, very precise plan to renegotiate the most harsh among all austerity policies that have been implemented since 2010.
İstikrar ancak yeni hükümetin Yunanlı seçmenleri 2010'dan beri uygulanan ağır kemer sıkma politikalarını yeniden müzakere etme konusunda çok kesin bir planı olduğuna ikna etmesi halinde sağlanabilir.
Seçim sonuçları kurtarma paketi konusundaki kutuplaşmanın ne kadar büyük olduğunu da ortaya koydu. Paket kurbanlarının oylarını alan Syriza ve diğer partiler güçlü bir muhalefet cephesi oluşturdu. Kamu harcamalarında yeni kesintilerin sosyal huzursuzluğu daha da büyütebileceği belirtiliyor. 5 yıldır resesyonda olan ülkede kemer sıkma önlemleri birçok Yunanlı için hayatı dayanılmaz hale getirdi.
Υπάρχει δυστυχία.
Her yerde sefalet var. Yiyecek bulamayan insanlar var. Yunan halkı artık usandı. Bunun değişmesi lazım.
Şimdi Yunanistan hükümeti kurtarma paketinde Avrupa Birliği ve özellikle Almanya'dan bazı tavizler koparmaya çalışacak. Almanya'dan bazı yumuşama işaretleri geliyor. Avrupalı liderler seçimi kurtarma paketini destekleyen bir partinin kazanmasıyla rahat bir nefes aldı. Euro bölgesinin açıklamasında reformların Yunanistan'ın kurtuluşu için en iyi yol olduğu belirtildi. G20 liderleri de Meksika'daki zirvede Yunanistan'daki seçimin sonucunu değerlendirecek.